otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşen yerel seçimlerin ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yıllardır dile getirdiğimiz iktidarın yanlış politikalarının ve hayat pahalılığının bir neticesi olarak milletimiz oyunu A K P'nin karşısında en kuvvetli gördüğü adaylara vermek ve sandığa gitmemek suretiyle A K P'ye bir sarı kart göstermiştir. Kutuplaşan siyasette seçmen en istediğine değil, en istemediğinin karşısındaki en güçlü adaya oy verdi. Bu kutuplaşan siyasette demokratik ve adil bir yarış söz konusu olmamıştır. Merkezi iktidar devletin her türlü kaynağını kullanmış, yerel yönetimlerde belediyelerin kaynaklarını kullanmışlardır. Memleket Partisi kurulduğu günden beri sadece doğruları söylemiş, söylediklerinin de doğru olduğu zaman içinde ortaya çıkmıştır. İktidardaki parti ve başkanına en sert eleştirilerini yaparken muhalefete de uyarı ve eleştirilerini yapmıştır. Türkiye'yi mahkum edilmeye çalışıldığı bu iki kutuplu ve kişiliksiz siyasi ortamdan çıkarmak için üçüncü yol çağrısı yapmıştır. Bu çağrının her kesimden gençler tarafından coşkuyla karşılanması ve sahiplenilmesi bizim için büyük bir umut olmuştur. Yürüdüğümüz yolun ve durduğumuz yerin doğru olduğunu biliyoruz, buna inanıyoruz. Ülkemiz için, çocuklarımızın geleceği için doğru şeyler yaptığımızı biliyoruz. İyi işin alameti gönlün emin oluşudur derler. Gönlümüz yaptığımız işten emindir. Dolayısıyla bundan, yürüdüğümüz yoldan vazgeçecek değiliz. Millete küsecek, kızacak değiliz. Nefesimiz olduğu sürece milletimize doğruları söylemeye, yanlış gördüklerimizi dillendirmeye devam edeceğiz. Kötülerin kazanması için gerekli olan tek şey, iyilerin hiçbir şey yapmamasıdır. Biz hiçbir şey yapmayanlardan olmayacağız. Atatürk'ün yolunda akıl, ahlak ve adalet demeye inatla ve ısrarla devam edeceğiz. Türkiye'nin çoban ateşini söndürmeyecek, yaşama sevincini ve geleceğe olan ümidimizi hep canlı tutacağız. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın memleket. Aziz milletimize saygılarımı sunuyorum.